Herkese merhaba sevgili izleyenler, ben Ayhan. Bugün yine yanımda bir Keenetic ürünü var. Keenetic'in access pointlerinden edindim. Geçtiğimiz günlerde Keenetic ile ilgili bir modem videosu yayınlamıştık. Biz ürünü çok beğenmiştik. Sizden de bayağı kullanan varmış ve gerçekten herkes de memnunmuş, yorumlarda gördük. Eğer siz de o videoyu izlemediyseniz videonun açıklama kısmına bırakıyorum linkini. Gidip bir izleyin mutlaka. Biz de bugün access pointlerini inceleyeceğiz. Ben dörtlü paket aldım ama tekli olarak da alabiliyorsunuz. Bu arada sizlerden bir ricam olacak. Videomuzu beğenmeyi ve en azından bir emoji de olsa yorum atmayı lütfen unutmayın. Çünkü bunlar bizim için gerçekten önemli. Bu videoların böyle etkileşiminin artması, önerilmesinin artması bizim de daha fazla markaya ulaşmamızı ve daha güzel içerikler üretmemizi sağlıyor. O yüzden bunları mutlaka aksatmayın. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. O zaman kutu açılışıyla devam edelim. Evet, bunlar router ve extender özelliği olan Wi-Fi 6 destekli cihazlar. Dediğim gibi bunlar tekli olarak da satılabiliyor. Yani teklisiyle dörtlüsü arasında bir fark yok. Şu şekilde bir paketi var. Bakalım yine şu sticker'ı söktüğümüzde altından Keenetic yazısı çıkacak mı? Ve evet. Yani tam üstüne denk getiriyorlar. Bu çok tatlı bir özellik gerçekten. Şekil olarak da bayağı profesyonel duruyor. Yani evinizde kullanmış olduğunuz internetiniz sanki bir ofis internetine dönüştürecek bir cihazmış gibi duruyor. Aslında bir bakıma öyle de. Şöyle baktığımız zaman adaptör girişi var burada. PoE güç girişi var. Bir Ethernet çıkışı var. Ve şurada bir Wi-Fi butonu var. Onun dışında da router ya da extender olarak kullanmak için burada bir switch var. Yani buradan şunu anlıyoruz. Adaptörlü de kullanmak mümkün bu cihazı. Eğer bir PoE switch'iniz varsa PoE üzerinden de bir Ethernet kablosuyla besleyebiliyorsunuz. PoE'yi bilmeyenler için ufak bir açıklama yapayım orada. Ethernet üzerinden elektrik de gönderebiliyorsunuz. Genellikle bu access point'lerde, router'larda yaygın bir özellik. Üst seviye cihazların hemen hemen hepsinde var bu özellik. Yani gücü sadece Ethernet kablosuyla alıyor. Herhangi bir adaptör vesaire gerek kalmıyor. Çünkü biliyorsunuz Ethernet kablolarının, özellikle Cat6 kablolarının içerisinde 8 tane kablo damarı var. Bunların üzerinden de elektriği göndermek çok problem olmuyor. PoE aslında biraz bu sistemi destekleyen altyapı anlamına geliyor. Bu cihazda da bu desteği var. Onun dışında şöyle askı aparatı var. Bundan da yine 4 tane. Şöyle bağlantı vidaları var. Dübel vida setleri var. Ki çoğunlukla bunlar duvarlara, hatta böyle tavanlara monte ediliyor. Kurumsal şirketlerde buna benzer ürünler görüyorsunuzdur mutlaka. Onun dışında da yine böyle 4 tane router var. Yani burada bir de kitapçığımız varmış. Bir de Keenetic mavisi kitapçığımız var. Bunu kaldırıyorum. Şimdi diğerlerini açmayacağım ama şunun cevabını vereyim. Niye 4 tane aldım? Çünkü gerçekten benim evimdeki duvarlar o kadar kalın ki yani bir odadan arka odaya böyle herhangi bir extender'la interneti taşıyamıyorum. Bu noktada Keenetic o kadar güzel bir kullanım alanı sağlıyor ki ve tavana monte edip Böyle PoE ile birlikte kullanılabiliyor olması gerçekten güzel benim için. O yüzden şu an evimin hemen hemen bütün odalarına bu cihazları koyacağım ki evde kesintisiz bir internet kullanabileyim. Çünkü akıllı ev kullanıyoruz. Her odada 8-10 tane cihaz internete bağlı. Dolayısıyla evin her alanında internete ihtiyacım oluyor ve bunun kesintisiz bir şekilde olmasını istiyorum. Bunlar mesh router oldukları için herhangi bir bağlantı değişme, kopma gibi durumlar olmuyor. O yüzden sorunsuz bir deneyim sağlıyor bizlere. Normal şartlarda duvarlar bu kadar kalın olmasaydı bundan bir tane almak bile aslında muhtemelen işimizi görecekti. Ama duvarlar kalın olduğu için ve cihazım da fazla olduğu için bunu riske atmak istemedim. Çünkü daha önce başka markaların mesh routerlarını kullandım. 4 tane 5 tane koyduğum zaman bile evin içerisindeki bütün ağı evin her yerinde erişemiyordum. Dolayısıyla bu artık benim bütün problemleri çözecek diye düşünüyorum. Tabii bunlarla ilgili deneyimi bildiğiniz gibi videonun sonuna doğru aktaracağım. Şimdi bunları gideceğim eve kuracağım modemimle birlikte. Bunları deneyimleyeceğim. Birkaç hafta sonra da bu videonun devamını çekeceğim ama siz şimdi böyle fış diye geçebilirsiniz. Hatta geçelim. Videonun kalan kısmıyla devam ediyoruz şimdi. Evimdeyim. Bir süredir kullanıyorum. Kutusu burada, içi boş. Sadece bir tanesi şöyle yanımda. Bu bir tanesi neden yanımda ondan bahsedeceğim. Bu aslında küçük bir dezavantajı oldu benim için. Bu dörtlü paket aldığınız zaman kutunun içerisinden Ethernet kablosu ve adaptörleri çıkmıyor. Ben de bütün Ethernet kablolarını ofise götürdüğüm için evde Ethernet kablosu bulamadım. Dolayısıyla takamadım ama bu bana şöyle bir fırsat vermiş oldu. Bir arkadaşım uygun fiyatlı bir Cat8 kablo önerdi bana. Onun linkini videonun açıklama kısmına bırakıyor olurum. Ondan aldım. Onlar da bugün gelecek. Bunu da çalıştırıyor olacağım. Ben bir süredir deneyimliyorum. Yani 3 tanesi takılı bir şekilde deneyimliyorum. Aslında dördüncüye hiç ihtiyaç bile kalmadı ama havalar biraz serin olduğu için şu an ihtiyaç kalmadı. Normalde onu da hemen şurada sol tarafıma konumlandırdığımda balkon tarafını da görebilmesi lazım. Normal şartlarda bir ev için bu sistem çok fazla. Ama benim bu evimde öyle bir problem var ki duvarlar gerçekten çok kalın. Yani şöyle duvarın ön tarafına koyduğumda başka bir marka router'ı arkasından çekmiyor yani. O kadar kalın duvarlar. Dolayısıyla bu Keenetic'lerin her odaya konulmasına gerçekten ihtiyacım vardı. Normalde bunları takmadan önce Keenetic'in modemini kullanıyordum. Onun da incelemesi yine yakın zamanda kanalımızda yayınlandı. İzlemediyseniz onu da izleyin. Ben bu arkadaşlara o modemi access point olarak ekleyeceğimi düşünüyordum. Çünkü Superonline'ın bana vermiş olduğu modemi çıkarttım ben. Yani bir fiber internetim var. Fiber internette bildiğiniz gibi Superonline kullanıcı adı ve şifreyi vermiyor ve o modeme mahkum kalıyorduk. Ancak Keenetic'in modemi Superonline'ın modemine bağlanarak içindeki kullanıcı adı ve şifre bilgisini çekebiliyordu. Ben de Superonline modemi devre dışı bırakıp sadece modemi kullanmıştım. Ve gerçekten arka odada hiç çekmeyen internetim az da olsa çekiyordu. Normalde 1 gigabitlik bir internet kullanıyorum evde. Arka odalarımda 30 megabit falan alabiliyordum modemle. Şimdi bunları takınca bayağı 800'ler falan almaya başladım. Yani kablosuz olarak da çok ciddi bir kayıp yaşamadım bunlarla ilgili. Şimdi arayüzünden zaten birazdan bahsedeceğim. Birçok özelliği modemle aynı. Sadece burada farklı birkaç özelliği var. Üstündekilerden şöyle gösterecek olursak bunlar PoE ile çalışabiliyor. Ben bir tane PoE switch aldım ve bütün odalara o PoE switch'ler gidecek şekilde bir kısım yaptım. Siz zaten şu an Detaylarda görüyorsunuz. PoE switch'ler aracılığıyla sadece Ethernet üzerinden çalıştırıyorum. Bunların bir extender bir de router modları var. Bir tanesini router, diğerlerini extender yaptım ve modemi devre dışı bıraktım. Ve gerçekten çok şaşırdım. Modemin yaptığı o işi bu arkadaş da yaptı. Yani kullanıcı adı ve şifreyi kendi arayüzüne çekti. O modem boşa çıktı. Superonline'ın modemi takılı değil ve sadece şu an 4 tane access point ile evimde harika bir internet ağı kurmuş oldum. Onun dışında biliyorsunuz Keenetic marka cihazların en büyük olayı özellikle bizim gibi akıllı ev severler, işte evini uzaktan kontrol etmek isteyenler için Home Assistant'a uzaktan erişim imkanı sağlıyor. Normalde Home Assistant'ın uzaktan erişim paketi ücretli bir paket ama Keenetic sayesinde bunu uzaktan kontrol edebilir bir hale geliyorsunuz. Onu da birazdan göstereceğim. Yani benim bu cihazlarla ilgili karşılaştığım tek problem içinden Ethernet kablosunun ve adaptörün çıkmıyor oluşu. O da bu işte dörtlü paket aldığım için tek tek alırsanız, yani bunlar tek tek de satılıyor zaten, videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Tek tek alırsanız öyle bir problem yok. Ethernet de çıkıyor içinden, adaptörü de çıkıyor ama adaptörsüz de çalışabiliyor dediğim gibi, çünkü PoE özellikleri var. O da PoE mi deniyor, PoE mi deniyor bilmiyorum ama ağız alışkanlığı biraz PoE üzerinden gidiyorum. Eğer yanlış söylüyorsam da kusuruma bakmayın lütfen. Ben normalde bütün odalara Ethernet çektiğim için bunları kablolu bağlayıp farklı farklı erişim noktaları olarak kullandım. Ama bunlar mesh sistem olduğu için açtığınız anda zaten birbirlerini bulabiliyorlar ve birbirlerine bağlanabiliyorlar. Kendisine en yakın cihaz hangisi ise, en güçlü hangisinden sinyal alabiliyorsa ona bağlanıyor ve onun üzerinden bu sefer yaymaya başlıyor. Hatta bunun aslında işte burada elimde olmasının sebebi tam olarak bu kablom arızalıymış ve bu kablolu bir şekilde değil de en yakın router'a bağlanmış. Mesela evin her yerinde ortalama 800, 850, 900 civarında hız alırken işte bu odada 350, 400, 500, bazen böyle 600 civarında hız alıyordum. Yani her yerde 800, 900 iken buralarda niye böyle 500, 600'lerde diye düşünürken arayüzden bir baktım bu kabloyla bağlanmış. Yani Ethernet kablosunda güç ileten kablolarda bir problem yok ama data ileten kablolarda bir problem var. Dolayısıyla kablolu bir şekilde değil de gücünü Ethernet'ten almış ama kablosuz bir şekilde başka bir router'a bağlanmış. Yani bu kadar güzel özelliklerin olması işte böyle ufak tefek dezavantajlar da oluşturabiliyor bazen. Ben de fark etmedim tabii bunun ilk başta kablosuz bir şekilde bağlandığını. Sonra gördük ki kablosuz bağlanmış. O yüzden bunu çıkarttım. Kablolarım gelince oraları da değiştireceğim. Yani duvarın içindeki kablo tesisatında bir problem olduğu için oraya çok kolay müdahale edemiyorum. O yüzden bir süre böyle dışarıda benimle birlikte kaldı ama bugün onu da çözeceğim inşallah. O zaman arayüz özellikleriyle devam edelim. Böyle kısaca bir ön değerlendirme, ön deneyim aktarma gibi oldu burası. Şimdi bilgisayarımızın ekranıyla devam edelim. Arayüzümüz bu şekilde. URL'den de görebileceğiniz gibi povodu.keenetic.pro adresinden buraya gidebiliyorum ben. Aynı şekilde siz de mesela şu an povodu.keenetic.pro adresine girerek benim arayüzüme ulaşmaya çalışabilirsiniz. Tabii bir kullanıcı adı şifreyle giriş yapılabiliyor.
Bozmayın sistemimi. Bu arayüz bile gerçekten kullanışlı. İşte nerede ne takılı, hangi ağlar aktif, bunları buradan görebiliyoruz. Zaten modem videosunda buralara fazlasıyla değinmiştim. Aşağı yukarı aynı. Ben biraz farklarını size söyleyeceğim. Burada iki tane Ethernet portumuz var. Cihazlarımızın üzerinde zaten bir tane de fazladan çıkış oluyor. Yani bir PoE bağlantı girişi var. Bir tane de harici bir çıkış var. Yani böyle odalara dağıttıktan sonra da oradan tekrar switchlerle başka cihazlara çoklayabilirsiniz aslında. Onun imkanını bize sunuyor. Muhtemelen benim bu odada ona ihtiyacım olacak. Çünkü bilgisayarımın da kablolu bir şekilde bağlanmasını istiyorum. Burada işte PlayStation'ın vesaire de kablolu bir şekilde bağlanmasını istiyorum. Şöyle arkamda bir tane televizyonum var. Hatta televizyonun da kablolu bir şekilde bağlı olmasını istiyorum. Onlar da kayıp minimum oluyor çünkü. Yani baktığımız zaman 900 megabit bile alsam arada 100 megabitlik bir kayıp var. Yani 1 gigabit'e para öderken neden 100 megabit daha kaybedeyim? Çünkü birçok insan 100 megabitlik bile internete erişemiyor şu an. O yüzden 100 megabiti kaybetmemek bile benim için önemli. Bunun için altyapıyı da ona göre kurmaya çalışıyorum evin içerisinde. Yalnız şöyle bir şey deneyimledim. İlk bu cihazları kurduğumda işte şirket bilgisayarlarının bağlanacağı bir tane ayrı home office ağı yapmıştım. Akıllı cihazların bağlanacağı bir tane smart home ağı yapmıştım. Bir tane povodu Home ana ağ vardı. Telefonlarımızın ve bilgisayarlarımızın bağlı olduğu. Bir tane de misafir ağı vardı. Dolayısıyla 4 farklı ağ varken orada kapasitenin biraz azaldığını gördüm. Yani SSID sayısı arttıkça aslında çekim alanının biraz daraldığını gördüm. Bunun bu cihazlarla alakası var mı çok emin değilim ama sanki var gibi. Çünkü bununla ilgili birkaç kişiden daha deneyim aldım. SSID sayısı arttıkça Wi-Fi'nin biraz alanı daralıyormuş. Bunu ben de burada test ettim. Yani kısa bir sürede olsa test ettim. Bunları kapatınca hemen bir anda internetin kullanımı değişti. Bununla ilgili daha önce bir şey deneyen varsa yorumlar kısmında paylaşırsa sevinirim. Yani bu tarz şeyler yaşadınız mı? Ama ben böyle bir şey yaşadım ve diğerlerini kapattım. Sadece povodu Home ve misafir ağı olarak ağ oluşturdum. Misafir ağım povodu. Kendi ana evde kullandığım ağım ise povodu Home. Yani bütün telefonlarımız, bilgisayarlarımız, her şeyimiz povodu Home'a bağlı. Ama eve başka birisi geldiği zaman ya da şirket bilgisayarlarımızı misafir ağında tutuyoruz. Ana ağa bağlanmasına müsaade etmiyoruz. Orada bir de sınırımız var. Yani hız sınırı da var misafir ağında. Maksimum 100 megabit'e kadar hız veriyorum misafir ağına. Ondan sonra evime gelip internetten oyun indirmesinler, internetimi kitlemesinler diye. Tabii şaka bir yana misafir ağına çok fazla hız da vermeyi çok doğru bulmadım. O yüzden 100 megabitle sınırladım. Şimdi modem videosundan farklı olarak burada Wi-Fi sistemine biraz daha fazla değineceğim. Gördüğünüz gibi burada ana cihazım, yani ana router'ım da aslında bir access point, yani Voyager Pro. Doğrudan dediğim gibi GPON'dan çıkan kabloyu buna girdim ve bir modem gibi şu an bunu da kullanıyorum. Zaten access point olduğu için IP dağıtabiliyor ama aynı zamanda içindeki yazılım sayesinde kullanıcı adı ve şifreyi de çözümleyip bize servis sağlayıcının vermiş olduğu IP'yi de alabiliyor. Yani bir modem gibi de çalışabiliyor aslında. Ama bu GPON olduğu için böyle. Yani zaten aslında orada çözümlemeyi GPON cihazı yapıyor. Buradan kullanıcı adı ve şifre teyidi alıyor diye biliyorum. Ama çok detaylı bir bilgiye de sahip değilim. Şimdi birinci cihazım burada. Diğer iki cihazım da arka odalarda takılı. Şu an bir tanesinde 9, bir tanesinde 1 cihazım varmış. Tüm cihazları buraya henüz bağlamadım. Çünkü dediğim gibi bu SSID meselesini deneyimledikten sonra yeniden bir kurulum yaptım ve bütün cihazlarımı henüz bağlamadım. Ama şu an arka taraflarda gerçekten ciddi bir artış var. 1000 megabit'e çok yakın bir şekilde arka taraflarda da kullanabiliyorum. Zaten en arka odadan hız testi yaptığım görüntüyü de koyacağım ekrana. Burada sadece bir tanesi şu an çevrim dışı. O da zaten yanımda olan cihaz. Kablo geldikten sonra onu da yapacağız. Burada ayarlar kısmında da yine bazı ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Veya diyelim ki bu cihazları cihaz özelinde ayarlamak istiyorsunuz. Mesela güncellemesini yapmak istiyorsunuz veya farklı bir ayar gerçekleştirmek istiyorsanız da burada almış olduğu IP üzerinden o cihazın arayüzüne de gidebiliyorsunuz. Mesela tıklayalım. Burada açılan arayüz o access point'in arayüzü. Kullanıcı girişi için de ana modeme bağlanırken hangi kullanıcı adı şifreyi kullanıyorsanız burasının da kullanıcı adı şifresi o oluyor. Girdiğim zaman da hemen görebiliyorum. Burada bu cihaz Wi-Fi sistem kontrolörü tarafından yönetilir uyarısını görüyoruz. Bu bir dağıtıcı aslında ama kendi özelindeki ağı, kendi özelindeki istemcileri buradan kontrol edebiliyoruz. Ev ağı ve misafir ağı rollerinde. Burada routingini, domainini vesaire her şeyi kontrol edebiliyoruz. Yani cihaz bazlı da özelleştirmeler yapabiliyoruz. Çok ihtiyacınız olur mu bilmiyorum. Ama mesela cihaz bazlı Wi-Fi monitoring de yapabiliyoruz burada. Dediğim gibi yine kendine ait bir kontrol paneli de mevcut. Buradan da yine detayları görebiliyoruz. Şu domain adı kısmına buradan tekrar bir değinmek istiyorum. Mesela şu an povodu.keenetic.pro adresinden bu cihazlara bağlanabiliyorum. Povodu.keenetic.link adresini de işte modem için yapmıştım ama tabii şu an o takılı olmadığı için ona erişemez bir durumdayız. Ama povodu.keenetic.pro'ya girdiğinizde benim modemin arayüzünü göreceksiniz ama giremeyeceksiniz tabii ki. Ama en azından uzaktan kontrol edilebildiğini görebilirsiniz. Şimdi Home Assistant'ı uzaktan kontrol edebilmemiz için burada ağınızda çalışan web uygulamalarına erişim kısmında altta ekle butona tıklıyoruz. Burada bir domain belirtmemiz gerekiyor. Mesela H diyelim buna. Daha önce Hezayo demiştim. Şimdi H diyeyim, karışmasın linkler. Buradan şifre korumalıyı seçtim. HTTP veya HTTPS protokolleri var ama HTTP protokolüyle çalışıyor şu an sadece Home Assistant. Eğer bir SSL'e bağlarsanız HTTPS ile de çalıştırabilirsiniz. Buradan erişim için kullanıcı belirleyebilirsiniz. Şu an modemin arayüzüne giriş için kullandığım admin şifresiyle erişim sağlayabiliyorum. Veya buradan yeni bir kullanıcı da ekleyebilirsiniz. Şimdilik bununla erişim sağlayacağım. h.povodu.kinetic'ten gidiyorum şimdi. h.povodu Nokta keenetic.pro. Bizden bir kullanıcı adı şifre istedi. Modem arayüzüne giriş bilgilerimi yazıyorum.
A few moments later.
Pardon, şu an giriş yapamadım çünkü bir host seçmedim. Yani bu modem üzerinden aslında erişmeye çalıştı. Şurada bu Keenetic kısmı var. Eğer cihazlarınızı kaydettiyseniz, yani bir isimle kaydettiyseniz, ben her IP'ye bir isim verdim. Burada o verdiğiniz isimler çıkıyor. Ama eğer isim vermediyseniz diğer istemci kısmından şuradan Home Assistant'ın IP'sini girmeniz gerekiyor. Ama ben Hezayo'ya verdiğim için onu seçtim ve şu an aslında işlem tamam. Bunu tekrar kaydedeyim. Şimdi artık bağlanabiliyor olacağım. Ve evet, Home Assistant arayüzüm geldi. Buradan Ayhan kullanıcı adımla giriş yapıyorum ve Home Assistant arayüzüm de geldi. Bir de telefonumuzdan deneyelim. Şu an ekran kaydı başlatayım buradan. Telefonum şu an Wi-Fi'ye bağlı. Wi-Fi'ni kopartıyorum. Sadece mobil veri bağlantısı olsun. Şöyle bir browser açıp buraya h.povodu.keenetic.pro geldi zaten. Git diyelim. Aynı şekilde arayüz şifremizi istiyor. Buraya gireyim. Oturum aç dedim ve Home Assistant arayüzüm geldi. Gördüğünüz gibi şu an Wi-Fi'ye bağlı değilim. Buradan da kendi kullanıcı bilgilerimi gireyim. Oturum aç diyelim. Ve gördüğünüz gibi telefonumdan da Home Assistant'a erişebildim. Farklı bir ağdayım. Uzaktan bir şekilde kontrol etmek istediğimde buradan Home Assistant'a da erişebiliyorum. Bir önceki videoda burayı çok detaylı anlatmamıştım. Çok soran oldu nasıl yapılacağıyla ilgili. O yüzden bu sefer biraz daha detaylı anlatayım istedim ama genel olarak teknik özellik bakımından modemden çok da farklı özellikleri yok zaten bu cihazın. Yani bunlar access point veya extender olarak kullanılabilen cihazlar. Birden fazla kullanım sağlayabileceğiniz cihazlar ve en güzeli de mesh olarak kullanabileceğiniz cihazlar. Bu arada modemi de sisteme dahil edip onu da bir mesh unsuru olarak ekleyebiliyorum. Yani onu da taktığım zaman buradaki Wi-Fi sistemi menüsünün altında otomatik olarak yakalıyor zaten cihazı. Şu an bir tane router'ım, iki tane online olan access point'im, bir tane de burada yanımda takılmayı bekleyen access point'im var. Bunlarla birlikte artık evim gerçekten harika bir ağ altyapısına sahip olmuş oldu. Buraya böyle düzinelerce akıllı ev cihazı ekleyeceğim ve artık ağımda herhangi bir problem olmayacak. Bildiğiniz gibi çok fazla akıllı ev ürünü deneyimliyorum ve normal şartlarda kendi kullandığım ürünlerde internet problemleri yaşıyordum. Bu cihazlar bu problemleri çözdü. Ürünle ilgili daha detaylı bilgiye Keenetic'in web sayfasından da ulaşabilirsiniz. Gerçekten çok detaylı, çok güzel anlatımlar var orada. Blog yazılarıyla falan bayağı desteklemişler. Oradan da bakabilirsiniz. Ben satın alabileceğiniz ürün linkini videonun açıklama kısmına koyacağım. Bilgilendirme için de o bloglardan bir tanesini de yine videonun açıklama kısmına koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Sorularınız varsa yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Bu videomuzu beğendiyseniz eğer beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Bunlar bizim için gerçekten çok önemli. Yorumlarda da böyle bir ikon da olsa bırakabilirseniz yorum sayısının fazlalığı bu videonun daha farklı kişilere önerilmesini de sağlıyor. Bu konuda da desteklerinize talibiz. Şimdiden teşekkür edelim. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.